Plaka yerli, sırtım terli. İstanbul Anadolu yakası. İstanbul Kadıköy. Dijital Unicorn. Yemek buradayım. Plaka yerli. <laughs> Ceza. Plaka yerli, sırtı terli, çok başı dertli. Eski olacak. Şimdi Plaka yerli, sırtım terli. Çok başı dertli. Eski olacak. Sırtım terli, çok başı dertli. Sırtım terli, çok başı dertli. Eski Plaka yerli, sırtım terli. İstanbul, Anadolu yakası. Dijital Unicorn. Yemek buradayım. Ceza. Ay. Burak Salman teşekkürler. Kobedis. Aleykümselam.
Şu karşı yayladan göç katar katar, bir güzelin aşkı içimde tüter. Ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Şu karşı yayladan göç katar katar, bir güzelin aşkı içimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni, eyleme beni. Şu karşı yayladan göç katar katar, bir güzelin aşkı içimde tüter. Bu ayrılık bize zulümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost eyleme beni.
Geçti göster. Ege Yılmaz için yapar mısın? Ataberk Yaman, Ege Yılmaz için yapar mısın demiş. Raplerim öyle, kişiden kişiye değiş. Bu değişim farklı olacak. Yücco'nun yerinden Ege Yılmaz'a selam kopacak. Ege Yılmaz için yap. Yılmaz için yapar mısın? Yılmaz için yapar mısın? Yılmaz için. Ege Yılmaz için rap yapacağım. Herkes ağzını açıp bana bakacak. Ben Yücco çiğ köfte sattıkça kazanacağım. Ege Yılmaz'a İstanbul Sultanbeyli'den selam çakacağım. Yo, oldu mu? Ayfer Ceren, yaş otuz sekiz, iş bitmemiş daha. Nova Eting abi selam demiş. O Peysel abim nasılsın demiş. Guran Aliyev. Ayfer Ceren he he aynen yazmış. Ne yani aynen? Anlamadım. Boş yapma kardeş yazmış. Ayfer Ceren. Bak ismin yazıyor burada. Yazarım anana Instagram'dan. Derim ki oğlum böyle böyle yapıyor derim. Senin ağzını burnunu patlatır. Sema Demir. Wow abi her gün canlı yayın açıyorsun. Evet abi bir daha yapar mısın? Ataberk tek şansın vardı. Nasirova yazık demiş. Atmosfer selam demiş. Sedi Şeliov abi sen kaçlılagamsın demiş. Baba oyunda birader boş yapma be demiş. Canın sağ olsun. Cihan Köse selamun aleyküm demiş. Ayzanas Delioğlu ye ye demiş. Ya arkadaşlar şu chat'i bir canlandıralım ya. Bu chatte otuz sekiz kişi beni izliyor. Oğlum bir şey yazmak çok mu zor ya? Arkadaşlar ben sizden para mı istiyorum? He? Ben sizden bir şey istemiyorum. Chat yapacağız abi. Muhabbet edeceğiz. Sohbet edeceğiz ya. Yazın abi hangi ilden yaz... Hangi ilden... Neydi lan? Hangi ilden katıldığınızı yazın abi. Peyser misin abim yazmış. Evet Peyser'im lanet olsun. Abi sen var dal boyovsun. Ne demek istediğini anlamadım. Eymen ismimi oku demiş. Okudum. Kelvin de Bruyne nasılsın demiş. V M P nasılsın abim demiş. Teşekkürler. Abdullah Osmanov yavaş oğlum yazmış. Yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı feymeli mi kiridir. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzelim?
Hey hey, aklımı parçalar hayat. Çocukça konuşmayı bırak. Zaman duracak yine zaman. Zamanla akıllanan adam. O yollara geç bize katıl. Bakan bakamaz, <coughs> bakan bakamaz mı ki bakar. Bakan kaçamaz mı ki tamam. Korkularım bize keyif. İşin düşüyor yine beyim. Beyim geliyor yine seçim. Beynimin <coughs> beynimin üstüne değil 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 beynimi seçin hadi. Kelvin de Bruyne. Oğlum şunu elcan yap ya. Selam demiş. Kerem Kerem babasının cinsel organını yazmış. Annesine lazımsa buradan Kerem'e verebiliriz. Tamam mı Kerem? Yani Buğra Yücco abi selam demiş. İnsanlık yapmış. Kerem sen bir iğrenç bir insansın. Kelvin de Bruyne. Kerem'in yazdığını görmüyorsunuz mu arkadaşlar? Anlamıyorum size ya.
Hadi görüşürüz abi. Sağ olun oğlum, Allah razı olsun.
Zeynep iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar Zeynep. Abi bugün Belçika'da abimin kardeşinin çocuğunun servis ezmiş, ölmüş. Ölsün, kurtulmuş. Abi bana gelmedi yazmış. Abi modu niye aldın, geri verir misin yazmış. Vereceğim. Öyle mi? Evet arkadaşlar, Fenomen Çiğ Köfteci Yücco'nun yerindeyiz değerli arkadaşlar. Fenomen Çiğ Köfteci Yücco hepinize saygı ve sevgiler sunuyor. İstanbul'dan bağlanılıyor ve rap yapıyor. Yücco rap yapar, herkes bakar. Ağzı açıksa eğer onların ağzına sinek kaçar. Yücco hepsini kaldırımda falakaya yatırır, bacaklarına sıkar. Ulan yeni yetme rapçiler. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Sizden ancak olsa olsa cacık çıkar. <laughs> Hadi bakalım. Allah rahmet eylesin demiş. Kerem devam etme kardeşim. Gel sen de aramıza katıl. İnsan ol. Amin Ramiz. Rümeysa Mutlu. Hey hey. Aklımı parçalar hayat. Yo. Kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kaldın, amacımadın aldın. Yo, rüyalara daldın, bal arası, gök arası, İstanbul karman kolundan çıktığımı bırak işte başına adarısı. A on, bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak, olacak, her yer menemen, kafamı balçık gelemem, gelemem dostumu göremezsem, sorun postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, kendini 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 bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın.
Cem abi selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Biliyorum.
Ya eyyühellezine amenu ve sahbu ecmain.
Biliyorsun durumu Yücel abi.
Biliyorum.
Beni biliyorsun.
Sen burada <coughs> patates satacağım diye uğraşıyorsun. Adam şu caddenin başında pancarın anasını ağlattı. Pancardan voleyi vurdu.
İza ve yok.
Oraya vurdu ya ona şekere zam geldi. Ne ama ne volesi olacak?
Onu ben bilmem.
Eyvallah abi adamsın. Yarın geleceğim yanına.
Ya he he.
Beni de görürsün abi. Az kaldı.
İzah ve yok nizam. Her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım birçoğuna kilitleyeceğim. İzah ve yok nizam. Her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı.
Acil olsun abi.
Bunu yazacağım birçoğuna kilitleyeceğim. Çalmaktan, haram kazanmaktansa reklam. Tanrımdan isterim ben sunarım hep ikram.
Abi ne oldu abi? Bitirdin mi abi?
Kim kime dumduma sözünleri kim acaba? Dört bir yana dağılmış insanoğlu.
Vallahi ne?
Farkımızda aynıyız.
Satmışsın.
Aynı sistemlerde yüzüyoruz ki bunu da biliyoruz. İzah ve yok nizam.
Öyle diyor ya bir üç çuval mal var diye.
İzah ve yok nizam. Her şey şaka gibi sanki bir Nisan.
Yalan yok kardeş. Arabada on yirmi çuval malım var.
Çalmaktan, haram kazanmaktansa reklam. Reklam. Reklam.
on çuval daha arada sırada var. otuz çuval.
Fark var. Senin benim anamda kocaman bir fark.
Esnaf yok. otuz çuval malım var. Be.
Fark var. Fark var. Fark var.
Hı?
Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben korunmam, yolu sorum topla diyecek. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat.
Yahu beni görsen hayır ama bu kasap bir çuval vermeye başlar ama.
Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü sen hoştu, olacaksın boşluk. Boşlukla dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk?
Ne?
Festivaller özgürlük, barış demekti, ne oldu?
Bilmem vallahi bana öyle geldi.
İnsanoğlu İstanbul'da buz kuralı bozdu.
İş yok, hepsi yok.
Neyse bizim işimiz dinletmek, dinletmek ve eğlenmek, dinletmek ve eğlenmek. Çünkü bizde fark var.
O da burada ya.
Fark var. Fark var.
Satsın ya ama.
Siren mi yoksa müzik mi çalan?
Ne diyorsun?
İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdun. Mürekkebimi kalemimle dağları soldurdum ben. Gene de gitmez. Okyanuslar benim ve bab cebez hiçbir nameci öldürdün.
Abi ya. O zaman aşağıda bu mal sattı o.
Güllerin hepsini insanları böldürdün. Siren mi yoksa müzik mi çalan? İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdun.
Emniyetin orada.
Mürekkebimi kalemimle dağları soldurdum ben. Gene de gitmez. Okyanuslar benim ve mapap cebez hiçbir nameci öldürdün. Güllerin hepsini insanları böl. Arkadaşlar kanalıma abone olup ekranı çift tıklar mısınız?
Ya ben niye Ahmet Dede'ye geldim ki?
Ekranı çift tıklar mısınız arkadaşlar ekrana?
Anne oradaydım.
Abi bize ekmek verebilir misin bize?
Kaç tane?
Kaç tane verebilirsin?
Al işte kaç tane isteyeceğim?
Emniyetin orada yok lan ben.
Bir beş beş on tane verebilirim.
Hastanenin oradaydım Ahmet Teyze'ye geldim.
On tane
Ben emniyetin oraya
Kaç?
On.
gelmem ki ben.
Ne kadar?
kırk lira yapar.
Yok değildi. İyi bak koy bari kardeşim abi.
Buyurun efendim. Buyurun efendim paranızın üstü. Allah bin bereket versin.
Otuz lira şey yap.
Ayağınıza sağlık.
Sen bana bu kadar.
Diyorum. Siz bütün
Diğeri de herhalde sen
Evet abla ikisi de.
Vallahi arayıp duruyor adam üstü. Zır zır zır. Ses.
Hayır.
Bir bakıyorum duran, bir bakıyorum ya, bir bakıyorum da.
Sağ olun.
Bir bakıyorum Aziz abi.
Arkadaşlar Türkiye'de terör saldırısı hiçbir zaman bitmez.
Bu hep ana aşın kale yaparlardı ya.
Arkadaşlar şu canlı yayına bir çift tıklar mısınız ekranı?
Ana, ana kardeşi.
Ekrana bir çift tıklayın bakalım ne olacak?
Sayamayım ki.
İyi Zehra. Evet.
Bir arabanın sekiz çuval kaldığını biliyorum.
Arkadaşlar iki bin yedi yüz yirmi aboneye geçtik.
Başka bir şey bilmiyorum abi. Vallahi.
Gel.
Baba ben hiç fazla olmadım.
Dur dur bitmesin o.
Öğretmen ne dedi?
Lazım o bitmesin.
Baba ben hiç fazla olmadım.
Dur kardeş araştırma işi. Biterse bir hafta kendimi
Öğretmene söyledin mi?
Söylemedim, annem oldu.
toparlayamam.
Bugün kim oldu başka?
Meyat oldu. Aslında ben olmalıydım. Hatta
Seni atladılar mı acaba?
annem dedi, öğretmen, e, hocam doyma atlamış mısınız? Doymayla biraz eve gidemiyoruz.
Öyle değil mi? Yazacak değil mi?
Bu saatten sonra nasıl taklar ya?
Sen bugün başkan olmayı bekliyordun değil mi?
Hayır, aslında Hamdi oyunda ben onunla oluyordum.
Aa sen oldu mu?
Elvin oldu.
Ha, bir şey olmaz. Olursun. Başkan oldum. Çok güzel başkan. Evin içinde.
Benim bana bırak.
Alayım istiyor musun?
Bir de tutan. Hayır.
Göbeksiz istiyor ya bu. Ama niye bakalım ekranların karşısında bir görsünler.
Allah Allah.
Lezzetli lezzetli.
Keşfete mi düştün orada?
Lezzetli lezzetli.
Ha.
Hmm.
Abi sen bunu yerim.
Ben sana sonra gezmeye götüreceğim.
İyi bana konuşma. İyiyim de kalkacağım hadi.
Abi bu kıyal gelmiyor. Ben kaç gündür gelmiyorum ya.
Niye gelmiyor oğlum?
Kursa gidiyorum. Abi canlı yayını kapatırsan.
He.
Kursa gittiğim için abi.
Arkadaşlar ben yirmi dört saat canlı yayın.
Saat sekizde açar. Abi ben sana dedim yazdım ki abi yedi yirmi dört. Ben yazıyorum. Yüce abi başka bir yere gidiyor. He he ben de.
Mesela söyleyin ne istiyorsunuz?
Abi şey alacağım. Bir tane normal yumurta.
Bak abi istiyorsan havayı tut. Abi gerçek gerçek merak etme.
Ya bu para gerçek de bu para geçer mi bilmiyorum ya.
Ya abi. Abi yırtılmamış ki.
Biliyorum. Arkadaşlar sizce bu para alınır mı?
Lan canlı yayında mı?
Patatesçi abiye soralım. Sence bu para geçer mi?
Geçer.
İçeri abi.
Tamam o zaman boz bana.
Ver abi bir dakika. Ver abi bir dakika.
Tamam sahte değil ki. Sahte değil abi, kirlenmiş.
Bu makine, makineye girmiş çıkmış abi bu para. Yıkanmış o para.
Aynen.
O A T M bile kabul etmez.
Kanka, kanka ben bunu alırsam riske girmiş olurum ya. Bu para yere mi düşmüş, kömürün içine mi düşmüş?
Gel
O para abi, o para Yücel abi, o para sıkıntı.
Sonra canlı yayına sor abi.
Canlı yayındakiler her şeyi tamam diyor. Ne olacak?
Abi sen canlı yayına sor, ben de şimdi tamam diyeyim.
Arkadaşlar bu para iki yüz lira getirdi de.
Hiç yaptı getir.
Bu para geçer mi sizce arkadaşlar?
Geçer ya, sadece kirlenmiş abi bunların şey.
Sizce bu para geçer mi?
Temizlersin abi.
Oğlum para sahte değil eyvallah ama yani parada sıkıntı var.
Canım.
Buyurun. Gel canım.
Ben gelmiyorum.
Siz şu paranızı tutun bakalım bir.
Bence bir şey olmaz abi. Ben de al abi bak sen de canlı yayında mısın?
Sen ne istiyorsun söyle.
İki tane çiğ köfte birinde domates olmasın.
Gençler onu başka yerde bozdurup gelseniz olmaz mı ya?
Tam bir abi gel abi.
Ben şimdi zaten iş yapamıyorum. Bana geçirirsiniz falan.
Birinde domates olmayacak.
Tamam.
Oh. Çıkır çıkır çıkıyor.
Paket mi olacak elde mi?
İkisi de elde olacak. Elde. Elde ikisi de.
Abi sen
İçmek istiyor musun?
Al bakalım. Bu domatesli.
Domates tam orada.
Bu domatessiz.
Aa, yok. Camda.
Ama içeceğe paran yetmiyor ki.
Sen çıkarsan ateşte.
Tam altmış beş lira kalıyor.
Al başka.
Yo, hoş buldun F Yasemin. Abinorion. Teşekkür ederim F B. Lase mal mal şeyler yazma. Yo, patatesin kilosu zamlanmış. Domates ondan aşağı kalmamış. Ne yiyeceğiz şimdi söyleyin arkadaşlar. Patates kızartmasına biberi taşlar. Nasıl? Yok yolu deli kadın. Ey belini. mister Mete. Arkadaşlar bir çift tıklayalım ekrana. Ekrana bir çift tıklayın ya. Yüz kere söylüyorum, beni bağırtmayın ya. Allah Allah. Ya arkadaşlar bir beğeni atmak çok mu zor ya? Vallahi billahi artık dilenmekten sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım dilenmekten. Satacağım ya. Abicim yayını izliyorsunuz eyvallah çok güzel. Lan ama bir beğeni atmıyorsunuz oğlum. Bir beğeni atmıyorsunuz ya. Oğlum beğeni atsın ki. Hani sonuçta bir kanala destek olsun ya.
doksan lira mı abi?
Ya he abi doksan lira gözünü seveyim bir dur ya. Biz burada neyin peşinde? Sen neyin peşindesin ya?
Bak geçsene kim beğenecek?
Ya adam izliyor da ekrana bir çift tıklamıyor ya.
Sakin ol Michael. Sen bu paraları ne yapıyorsun böyle ya?
Abi sormayın. Mercedes alacağım ya. Bitiriyorum. Valla Mercedes alacağım ya.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah binlerce bereket veren. Vallahi kalbimi kırıyorsunuz ha. O kadar bağırdım çağırdım anasını satayım. Bir tane ekranı çift tıklayan olmadı ya. Arkadaşlar bir beğeni yapın da YouTube'da farkıma varsın da. Farkımı fark edenin farkını fark et. Ya bir iş yapmıyorum arkadaşlar. Böyle salak salak bekliyorum ya. Ulan YouTube kanalı açtık. YouTube kanalında şey olsun diye. YouTube kanalı açtım. YouTube kanalında belki ilerleriz diye.
Ya canım çıktı yirmi tane yer yaptım.
Ay, yirmi tane yirmi.
Hiçbirinde yüz lira bozuk yok ya.
Oğlum bozuk yok diyor. Para geçmediği için bozmamışlar. Allah Allah
Abi görmediler ki daha
Ay,
ya.
parayı.
görmediler ki cebimizdeydi. Bozuk yüz yüz. Yüz.
Ne Yüce abi?
Şu markete gidin kooperatife.
Sonuç. Orası para bozmuyor böyle. Kasada kilitli olduğu için.
Kanka onu alamam ben. Onu alırsam sıkıntı yaşarım bak.
Ya niye niye? Abi bir şey olmaz. Temizlersin.
Temizleyin getirin.
Abi neyle temizleyeceğim ben bunu?
Siz ne alacaksınız ki?
Çiğ köfte tane çiğ köfte alacağız.
Öğrenci mi?
Yok normal.
Ya gençler. Ya beni zorlamayın.
Hala canlı yayında mısın abi?
Evet.
Teşekkürler Yüce abi.
Almayacağım ki oğlum daha. Bir dakika bir bakacağım. Temizleyeceğim. Geçerse alacağım. Geçmezse almayacağım.
Abi yok.
Ya kanka elli yedi kişi izliyor. yirmi beğeni var.
<laughs> Abi ben...
Kanka bu para geçmez.
Yok geç. Geçmez mi? Yüce abi ben sen bana versin. Abi geç. Ya niye ki?
Gençler bu parayı kim böyle yaptı?
Bilmiyoruz abi. Bize bir marketçi verdi bana.
Oğlum niye alıyorsun?
Hediye mi?
Ya marketçi, bir dakika, marketçi sana bunu nasıl verdi ki?
Ne hediyesi? Abi ben gittim.
E
Para şey yüz yüzü birleştirmek istedim. Adam bana iki yüz verdi. Bunu verdi.
oğlum sen de ne saf adamsın ya.
Önce bir geçelim.
Ya kanka beni uğraştırmayın. Bunu tamam bunu ben şimdi temizledim ya.
Yüce abi sabahtan
Gidin başka yere bozdurun gelin abi. Ben bunu böyle alamam.
ya Yüce abi hiç ben bize bu yana gittik yok.
Evet.
Oraya gittik yok. Diğer tarafa gittik yok.
Kasaba gittiniz mi?
Kasaba gittik. Ya
Abi o para sayılır ya.
hangi sayılır?
Oğlum almazlarsa o zaman size para üstü vermem.
Tamam abi.
Nasıl yaparım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ben bu parayı alırım.
Gerçeksin. Tamam tamam abi.
Tamam mı? Size para üstü vermem.
Tamam verme abi. Ben zaten parasını istemem.
Eğer toptancı ya da vereceğim kişi bu parayı alırsa size o zaman parasının üstünü veririm.
Tamam.
Çünkü şimdi ben bunu alacak mı almayacak mı bilmiyorum.
Ya abi temizledin zaten sen. Kendin de tam
Tamam mı?
Ben temizledim.
Kabul mü? Tamam, şimdi size iki tane normal dürüm mü yapayım? Ayran alacak mısınız?
Yok.
Oğlum işte alıyorum.
Abi sen bu parayı çalıyor mu?
İki tane büyük ayran alın o zaman.
Evet iki tane büyük ayran al. Hiç para kalmasın abi.
Ayran yok istemiyorum.
Oğlum büyük ayran al işte.
Ya üstüme dökülür benim. Yok ben soda alacağım.
Oğlum alman lazım. Paranı çünkü paranın üstünü veremeyeceğim çünkü.
Abi alamıyorum. Bana al. Evet tamam bana ayran al.
Güzel abi. yirmi T L'ye kadar var şimdi.
Ne dedi?
Evde ne, ne abi? Güzel abi.
Yücel.
Güzel abi ne?
Evet Yücel abi. Ben biz Yücel.
Yüç oğlum, yüç yok. Acı olsun mu?
Olsun. Yok olmasın ben.
Ha, adı Yücel.
Oğlum yok adı Yücel değil ama her yerinin ismi Yücel, Yücel, Yücel.
Yücel.
Ben dükkanı bizim bizim dükkanı
Turşu olsun mu?
Olmasın.
çiğ köfte satılıyor. Dedi git lavaş al gel.
Kim oğlum sizin dükkan?
He?
Sizin dükkan kim?
Merkezde. Hatta Nuriye ablam da buraya geldi.
Abi bunları Abi bunları sesini
Ne satıyor babanlar?
Oo Ensar.
Babanlar ne satıyor?
Ha, zurna satıyor, çiğ köfte satıyordu. Dükkanı sattık. Bir de aldık e, çiğ köfteyi getirdik. Çok fazla, şundan fazla vardı.
Neyle? Aynı zaten ikisi de. Emin ol. Abi ben bunu aldım.
Şimdi yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış beş lira yapıyor.
İpek. Bir şey olmaz bir daha.
otuz beş lira kalıyor.
Ver.
Eğer adam alırsa
Hiç abi verme zaten. Bir şey olmaz bir daha.
ben bilmem. Verme diyorsan ver.
Abi alırsa onları sadaka yapar.
Tamam ha, aferin size. Sana ne yapayım?
Bana e, yirmi lira kadar olsun, evde var. Para var.
yirmi liralık lavaş mı?
Heh. Ne kadar geliyor?
dört tane.
Zaten biraz beş tane vermem lazım ya.
Vereyim.
Teyze ablam de abi dedi bir tane arkadaşın yanına ona sana yedi tane versin.
Sen abin kim?
E, Burak Kurtar.
He?
Burak Kurtar.
Öyle mi? Al bakalım. Bir tane fazla verdim, tamam mı?
Tanesi beş lira.
dört lira. dört kere beş yirmi. Ben bir tane fazla verdim. Al bakalım. Arkadaşlar beğeni yapmadığınız için ben canlı yayını kapatıyorum. Bundan sonra arkadaşlar beğeni yoksa canlı yayın da yok.